Dedik valla.
Bonjour.
Biz sonunda Paris'e geldik. Nasıl geldik?
Birazcık zorlu oldu.
Biraz sen anlat bak.
Anlatayım, nereden başlayayım? Normalde 7.30'da shuttle'ımız vardı ve benim 6.30'da kalkmam gerekiyordu. Gökçe sorumlu bir insan olarak <laughs> kalktı. Ben de sorumlu bir insan olarak kalkamadım.
Ve ben 20 kere falan aradım uyansın diye.
Yani her yerden aramış. Sonra bir şekilde ben 7-8 dakika içerisinde hızlı trene yetiştim. 50 euro plus 25 euro ceza ile birlikte ödedim. Sonra bir şekilde zar zor yetiştim. Gökçe de bana sürekli şöyle yap, böyle yap, sıranın önüne geç, insanlardan izin al, yetişmemiz lazım, şöyle yapmamız lazım. Aynı zamanda Gökçe de bunları yapmaya yani.
Ben erken varmıştım Yelda'dan önce. İsmini hala.
Yelda.
Neyse. 9.30 gibi vardım. Uçak 10.50'de kalkıyordu. Yani daha 50 dakikam var. Ben hemen zaten tuvalete gidip direkt kontrol sırasına girdim ama o kadar kalabalık ki havalimanı. Oha ya. Bu şaka mı ya? Çok güzel.
Keşke gözleriniz burada olsa da görseniz.
Dedim hadi yani biz gidelim yoksa biz geç kalacağız. İnsanlardan soru soru diye diye evet demelerini kabul etmeden biz iterek geçmeye başladık insanların önüne.
Ha, ben kibar bir insan olduğum için evet demelerini bekledim ve kimse de bana
Asla beklemedim ben. Ondan sonra yetiştik güya. Uçağa bindik, boarding pass'imizi okuttuk, otobüse bindik, uçağın önündeyiz. Uçağın ya önündeyiz yani gerçekten.
Kapıları da açtılar bu arada. Yani inmemiz gerekiyor sadece.
Kapıları açtılar. Bir anda bir mesaj cancelled diye.
İptal edildi.
Ryanair açıklama yapıyor. Biz orada bekliyoruz.
Vueling diye bir havayolu şirketi.
Öyle bir havayolu şirketinden akşama bilet bulduk. O arada ben bu akşam 11 Nisan akşamı The Blaze diye bir grup var. Yani benim gerçekten çok sevdiğim bir grup. Onların konserine gidecektim ben. Ve bizim bu yolculuğu planlamamızın en baştaki nedeni benim The Blaze konserine gelmek istemem.
Planladım.
Ve biz tarihi
Gökçe dedi ki ben bu tarihte konsere gideceğim. Benim biletim var. Ben dedim ki ben de Paris'e falan geleyim bari dedim.
gezelim bari dedik. Konseri kaçırmış oldum ve gerçekten çok üzüldüm. Çok sevdiğim bir grup. Acayip sevdiğim bir grup. Bir yıldır bekliyordum gelmelerini. Bir şekilde gelsinler gideyim Avrupa'da diye. Başka eklemek istediğim bir şey var mı bugünkü maceramız?
Böyle.
Bir arkadaşımız uçağa alınmadı overbooking'den dolayı. Oo bak güzel çıktı şu an. Sen bir... O ne? Fotoğraf mı o?
Ha.
Oha ben ilk defa öğrendim onun özelliğini. Güneşim günaydın. Biz kahvaltımızı yaptık.
10 numara bir pankek yedik.
Yelda'cığımla. 10 numara.
Fotoğraflarımızı çektik. Bu arada ben hiç güzel olacağını düşünmemiştim gerçekten.
Ben de içi...
Çünkü fıs gözüküyordu. Ama bayağı lezzetliymiş.
Evet, çok hoşumuza gitti. Yanında da Iced Americano içtik. Menüde Iced Americano görmek biraz şaşırttı işin aslı.
Menüde Turkish egg görmek şaşırttı.
Aa evet, bir de Turkish Egg diye bir breakfast vardı.
<laughs>
Cafe Kitsune'un kahvaltısına gittik.
Floransa'da ya da Milano'da bir şeyler yediğimizde de aşağı yukarı bu fiyatlarda yani. Burası bir iki euro daha fazla.
Şimdi Louvre'a doğru yürüyoruz, inşallah bulacağız. Aa şurada.
Aa!
TikTok çekiyoruz arkadaşlar.
Bu kadar influencerlık fazla yani.
Ya buraya zaten neden geldik? Kültürel gezi falan değildi asla. Ben şurada iki tane TikTok çek.
Asla.
O Leyla'nın TikTok'unu da şurada internette yükleyeceğim ya.
Ulus Cebeci.
Çantaya
Ben her gün Paris'e mi? Ha, her yer Paris'te mi? Öyle diyor.
her yer Paris değil. Influencer olmak hiç kolay bir şey değil.
Sen hiç kolay bir şey değil ya gerçekten.
Biz burada saatlerce fotoğraf çekiyoruz. Sonra işte yok efendim gittiniz her yeri gez. Bak kız hala poz veriyor. Burada şu an oturduk, arkadakilerin gitmesini bekliyoruz. Arka plan temizlensin.
Burada hava çok sıcak ya.
Hava birden yanmaya başladı ya.
Yorulduk ya. Bir saattir fotoğraf çekiniyoruz, farkında mısın?
Evet.
Yelda sigarasını kaybetti.
Arkadaşlar sigaramı kaybettim.
Çok gergin.
Sigara şey değilim asla.
Çok gergin.
Şu cebime bakıyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. O cebe tekrar bakıyorum. Sabahtan beri.
Şimdi Starbucks'a geldik. İtalya'da bizim yaşadığımız, olduğumuz yerde Starbucks olmadığı için biz çok özledik. Direkt Starbucks bulduk yani burada.
İtalya'daki köyümüzden geldi buraya yani.
Köyümüzde. Köyüme laf yok. Kahvelerimizi aldık Starbucks'ımızdan.
Çok mutluyum. Bu arada şey de değiliz ya.
İsminiz Yaşar. Ha.
Hani Starbucks'çı kızlar.
Ne?
Böyle hani Starbucks düşkün değiliz ama İtalya'da şöyle bir problem var. Ice Americano, Ice Latte yok. Bilmiyorlar, yapmıyorlar.
Bu arada varsa da büyük şehirlerde var. Biz Rimini'de olduğumuz için orası biraz küçük şehir.
İstediğimizde şöyle tarif ediyoruz. Bir tane küçük espresso alabilir miyim? Bir de bir bardağın içine buz koyabilir misiniz? Bir de yanına soğuk su getirebilir misiniz? Ve böyle Ikea kurulumu gibi 8 tane
<laughs>
çanak çömlek getiriyorlar.
Bu arada yani Rimini küçük şehir değil. Bunu da düzelteyim. Yelda, buranın ismi ne biliyor musun?
Central Park.
Ne?
Central Park.
Espri yapıyorsun değil mi? <laughs>
Ya sen niye benim esprilerimi sorguluyorsun ya?
Bahçemize geldik. Ya Yelda sen bir çeksene ya.
Bahçemize geldik.
Double shaken, hayır, ice shaken double espressolarımızla yapıyoruz.
Keyif yapıyoruz şu an.
Şuraları görseniz şu an göremeyeceksiniz ama o kadar peri masalı gibi. Normal
Çok şey andırdı bana. İngiltere Kraliyet Ailesi bahçesi falan oralar var ya.
olabilir. Hiç gitmedim, o yüzden bilmiyorum.
Öyle. Benim kolum çok ağrıdı.
Tam kapa. Bir de fotoğraf çekinelim. Biz Zafer Takı'nın üstündeyiz.
Hello. Biz Zafer'e ulaştık.
Zafer'e ulaştık gerçekten.
Çok güzel bir manzara var ama kamerayla göze çıktığı gibi çıkmıyor.
Evet, bir de çitler var. Fotoğraf çekinemiyoruz doğru düzgün ama şey.
Demirler var, evet. Demir. Ama yani gözle o kadar güzel ki saatlerce otur izle. Ay hello.
O zaman cheers.
Cheers.
Neye? Sağlığa, mutluluğa.
Sağlığa, mutluluğa, huzura, başarıya, aşka.
Tekrar Paris'e gelişimize. Lerimiz geldi. Hamburger söyledik.
Ben gidiyorum. Gökçe de burada kalıyor. Biz duygulandık yani. Hani birbirimizden ayrılacağımız için ve tek başımıza bir yerlerde kalacağımız için çok duygulandık. 24 saat geçmeden tekrar görüşeceğiz büyük ihtimalle.
Şimdi Yelda gitti Amsterdam'a. Otobüsüne bindi. Ben de Paris'te tek başımayım ve bu en son oturduğumuz kafeden Louvre'a doğru yürüyorum. Ya çok tuhaf hissettim Yelda giderken. Gerçekten az kalsın ağlayacaktım yani. Günaydın. Bugün Yelda yok. Bugün tek başıma Paris'teyim ve bir tane flea market var, onu buldum. O yüzden onu gezeceğiz bugün. Çantam kendimin iki katı kadar yaklaşık olarak. Yarım saattir yürüyorum ve omuzlarım ağrımaya başladı bile. Flea market bayağı güzel bu arada. Yani gerçekten hoş şeyler var. Akşam da otobüsüm 7'de. Ressamlar Tepesi'ne geldim. Çok tatlı bir yer. Gerçekten filmlerdeki gibi bir yer. İlk bulduğum yere oturdum. Konsulat gibi bir şey ismi. Kendime şarap söyledim tabii ki. Soğan çorbası söyledim yemek olarak ve salyangoz ve kurbağa bacağı vardı ama kurbağa bacağını daha merak ettiğim için onu söyledim. Soğan çorbası geldi. Otobüse bineceğim gara geldim ve çok büyük bir eczane vardı. Farmasi Umper mi? Bir ton şey aldım gerçekten. Heh.
Sohbet edelim, sonra bir yerde gelir oraya. Ay ne kadar güzel gözüküyor bu arada.
Ay.
Hello.
Hello. Bir sonraki videoda editlemesini becerirsem Brüksel'i göreceksiniz. Brüksel'deki maceralarımızı göreceksiniz.
Brüksel'deki bira fabrikasını göreceksiniz.
Hangi bira fabrikası?
Bir oturduğumuz yer bira fabrikasıydı yani.
Değildi.
Bira fabrikasıydı.
<laughs> Değildi.
Ya bira sokağıydı işte orası.
Bir de bu arada daha deminden beri bir serçe bize musallat oldu.
Pub'dı. Hı. Kısırımızı çalmaya çalışıyor.
Allah'tan bir mesaj. Aa, ben kısır yaptım.
Kısır yaptı şey, biraz salçasız kısır yani.
<laughs> Çünkü burada salça satılmıyor.
Ama gayet güzeldi. Ellerine sağlık yani.
Burada salça satılmıyor.
Serçeler hatta gitti arkadaşlarına da haber verdi Serçe. Birkaç serçe dadanmaya çalışıyorlar biraz bize.
Ben birazcık koydum kenara yesinler diye ama anlamadılar, beğenmediler galiba.
Yok yok aynen.
Aa, bugün Hıdrellez.
5 Mayıs.
5 Mayıs. O çok <laughs> çok geçmiş üstünden. 11 Nisan'da gitti.
11 Nisan'da gittik.
<laughs> Bir ay geçmiş.
Vay be. Zaman çok hızlı geçiyor.
Ve üstüne biz Napoli'ye de gittik.
Napoli'ye de gittik.
Orayı vlogladın mı sen?
Çok yok. Çok yorgunum, vloglamadım Napoli'ye.
Neyse diyeceğiz.
İyi hadi güle güle o zaman.
Öyle. Bir sonraki video <laughs> artık.
Bay bay.
Bay bay.